Kuruluş Osman'ın 182. bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Yeni bölümde Osman Bey Bala Hatun'u kurtarmayı başaracaktır. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Osman Bey Bala Hatun'u kurtardıktan sonra kızlarının kim olduğunu Sofya'dan öğrenmeye çalışmaktadırlar. Çoğu izleyici yeni bölümde Osman Bey ve Bala Hatun'un kızlarının Poena olduğunu öğrenip öğrenemeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey ve Bala Hatun kızlarının kim olduğunu öğrenemeyeceklerdir. Ayrıca muhtemelen 183. bölümde de öğrenemeyecekler. En geç 184. bölümde öğreneceklerini düşünmekteyiz. Senarist şu anda bu senaryoyu oldukça uzatmaya çalışmaktadır. Önümüzdeki bölümlerde Bala Hatun ve Osman Bey kızlarının kim olduğunu öğrendikten sonra Sofya karakterinin de ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Birkaç bölüm içinde kadrodan önemli vedalar yaşanılabilir. Yaşanılacak olan vedaların yerini doldurmak için çok yakın zaman içinde de kadroya yeni yeni karakterlerin dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Önceki bölümlerde yaşanılan Komutan Lukas'ın vedasından sonra çok kısa süre içinde kadroya yeni bir Tekfur karakteri ya da Bizans komutanı karakteri dahil edilebilir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Komutan Uruga'nın ölerek kadroya veda edeceğini ve çok kısa süre içinde Komutan Uruga'nın yerini doldurmak için Emir Çoban karakterinin Kuruluş Osman kadrosuna dahil edileceğini düşünmekteyiz. Bu sezon içinde Moğolların kadroda uzun süre yer almaya devam edeceklerini düşünüyoruz. Bundan ötürü Osman Bey bir taraftan Bizanslara, bir taraftan da Moğollara saldıracak. Ayrıca birkaç bölüm içinde kadroya yeni beyliklerin dahil edilmesi gerekmektedir. Şu anda Osman Bey'in cephesi düşmanlarına karşı güçsüz durumdadır. Bundan ötürü Osman Bey'in cephesini güçlendirmek lazım. Önümüzdeki bölümlerde de kadroya yeni beylikler dahil edilecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda yeni bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.